Merhaba. Bu derinlemesine analize hoş geldin. Bugün önümüzde senin bizimle paylaştığın bir metin var ve bu metne göre yay ve yükselen yaylar için e, bayağı kritik günler başlıyormuş gibi görünüyor.
Evet, merhaba. Oldukça iddialı bir başlangıç yapıyor metin.
Aynen öyle. Hani belki sana da tanıdık gelir bu his. Uzun zamandır dik bir yokuşu tırmanıyorsun sanki, değil mi? Çok ter döküyorsun ama zirveye bir türlü ulaşamıyorsun gibi.
Hmm.
Bazen çabalar boşa mı gidiyor acaba dediğin anlar olmuştur mutlaka. İşte elimdeki verilere göre bu metin diyor ki o yokuşun sonuna gelmiş olabilirsin.
Oo, iddialı.
Çok iddialı. Ana fikir şu. Devran senin için dönüyor olabilir. Yani adaletin bir şekilde yerini bulacağı, o verdiğin emeklerin karşılığını alacağın bir döneme giriyor olabilirsin diyor. Ne diyorsun? Kulağa bayağı iyi geliyor.
İyi geliyor tabii kimsemez ki ama bu kritik günler, dönen devran, hele o adaletin yerini bulması bunlar çok büyük laflar. Beklentiyi de epey yükseltiyor açıkçası.
Kesinlikle.
Yani bu metin yay burçları için gerçekten bir dönüm noktasına mı işaret ediyor? Gel bunu biraz daha e, deşelim bakalım ne demek istiyor tam olarak.
Süper olur.
Amacımız şu olsun, sana sunulan bu metindeki o potansiyel anlamları, hani satır aralarını, bunların senin hayatına nasıl yansıyabileceğini birlikte biraz daha şey, analitik bakalım. Bu güçlü ifadelerin altı dolu mu? Onu anlamaya çalışalım.
Harika fikir. Çünkü metnin genel havası gerçekten de bir umut veriyor, bir coşku var. Diyor ki, geçmişte seni yoran şeyler, ne bileyim bitmek bilmeyen mücadeleler, belki haksızlık hissi, önüne çıkan o garip engeller bunlar artık geride kalıyor olabilirmiş.
Hmm.
Sanki böyle evrensel bir terazi var da o terazi şimdi senin lehine dönmeye başlıyor gibi hissedebilirmişsin. Bak metin direkt şunu kullanıyor. Hayatınızda adaletin yerini bulduğu o kritik günlere giriyorsunuz.
Oldukça net bir ifade.
Çok net. Ve bu sadece bir oh be bitti nihayet anı değil diyor, aynı zamanda yeni bir şeyler inşa etme dönemi. Yani hem bir rahatlama var hem de bir başlangıç enerjisi.
İşte o ilahi denge ve adaletin yerini bulması kısmında biraz duralım istiyorum. Metin bunu nasıl anlatıyor? Yani bu daha çok içsel bir şey mi, bir ferahlama, bir algı değişikliği mi? Hani olaylara sen farklı bakmaya başladığın için mi adalet yerini bulmuş gibi hissediyorsun?
Güzel soru.
Yoksa metin, bildiğin dış dünyada gözle görülür, somut olaylar yaşanacak mı diyor. Bak o hissedebilirsiniz fiili çok kritik bence. Belki de uzun süren bir mücadeleden sonra gelen psikolojik bir rahatlama bu sadece. Hani olayları daha pozitif görme hali.
Olabilir.
Geçmişte seni üzen, yoran şeyler nasıl ve neden şimdi lehine dönecek? Metin bu mekanizmayı açıklıyor mu yoksa sadece sonucu mu söylüyor? Orayı biraz daha anlamak lazım.
Aslında mekanizmadan çok sonuca odaklanıyor gibi ama tamamen dışsal bir şans durumu olmadığını da ima ediyor sanki. Geçmiş deneyimlerin önemini bayağı vurguluyor.
Yani.
Yani diyor ki bu yeni dönem öyle gökten zembirle inmeyecek. Tam tersi, o geçmişteki zorluklardan, hatta belki hatalardan alınan derslerle geleceği daha sağlam kurma fırsatı bu.
Hmm, anladım. Ders çıkarma yani.
Aynen. Hatta yönetici gezegenin Jüpiter'in cömert desteğinden falan da bahsediyor. Onun etkisiyle düne kadar aşılmaz gibi görünen engellerin aslında seni yukarı taşıyan basamaklar olduğunu fark edebilirmişsin. Jüpiter yine kesenin ağzını açmış anlaşılan. Ama belki para pul yerine bilgelik dağıtıyor bu sefer. O çelme takan taşlar meğer merdivenmiş.
Bu bakış açısı ilginç. Yani zorluklara bir anlam yükleme, onları büyüme aracı olarak görme durumu. Psikolojideki o post-travmatik büyüme dediğimiz şeye benziyor biraz.
Evet, olabilir.
Engelleri basamak olarak görmek, başa çıkma gücünü artırır tabii. Ama tamam da metin bu derslerin nasıl kullanılacağını söylüyor mu? O sağlam temeller tam olarak ne demek? Spesifik bir şey var mı?
Hmm.
Yani mesela geçmişte şu hata yaptın, şimdi şöyle yap gibi bir şey mi? Yoksa daha çok daha bilge ol gibi genel bir tavsiye mi? Sağlam temeller üzerine inşa etmek kulağa çok iyi geliyor ama eyleme dökülecek bir yol haritası sunuyor mu yoksa sadece bir motivasyon cümlesi mi? Bu ayrım önemli bence.
Metin daha çok genel bir çerçeve çiziyor gibi, evet. Yani spesifik bir yapılacaklar listesi yok. Daha çok bir zihniyet değişikliğini öneriyor sanki. Belki de o sağlam temellerin ne olduğuna karar vermek yine sana kalıyor kendi hayatına göre.
Olabilir.
Ama bir yönlendirme ve motivasyon verdiği kesin. Ha bu arada bu analiz sana bir şeyler söylüyorsa, içinde bir yerlere dokunuyorsa bize küçük bir destek versen ne güzel olur.
Evet, mesela.
Mesela belki videoyu beğenirsin ya da aklına takılanları, bende de böyle olmuştu dediğin şeyleri yorumlarda paylaşırsan bu muhabbet daha da canlanır. E tabi kanala abone olursan da yeni analizleri kaçırmazsın, biz de pek seviniriz.
Kesinlikle. Geri bildirimler, yorumlar bizim için çok değerli. Sohbeti birlikte daha iyi hale getiriyoruz böylece. Peki, devam edelim o zaman. Metnin daha elle tutulur, somut alanlara indiği yerler de vardı galiba, değil mi?
Hem de nasıl? İşte burası işin daha da heyecanlı kısmı.
Bak şimdi, spesifik örnekler veriyor. Kariyer mesela. Uzun zamandır beklediğin o terfi, belki zam ya da en azından hak ettiğin takdirin sonunda gelmesi diyor.
Hı hı.
Ya da düşün, aylardır, belki yıllardır süren seni yoran hukuki bir davan var diyelim. Onun nihayet senin lehine sonuçlanması.
Oo, bu önemli.
Veya üzerinde çalıştığın o kişisel proje, ne bileyim bir kitap yazıyorsun, bir iş fikrin var, sanatsal bir şey yapıyorsun, onun birdenbire patlaması, o beklediğin büyük çıkışı yakalaması gibi. Potansiyellerden bahsediyor, direkt ifadeler var. Kariyerinizde hak ettiğiniz ilerleme, hukuki bir konuda yüz güldüren haber, projelerinizde o parlama anı. Bunlar bayağı umut verici.
Umut verici olduğu kesin, ona şüphe yok. Ama yine o analitik şapkayı takalım. Metin bunları nasıl sunuyor? Mutlaka olacak mı diyor. Yoksa olabilir, fırsatlar çıkabilir mi diyor. Yani kesinlik derecesi ne?
Daha çok potansiyel gibi sanki.
Eğer potansiyel ise bu kapıların açılması neye bağlı? Zamanlama, koşullar ya da senin yapman gereken bir şey var mı? Yoksa genel bir pozitif rüzgar esiyor da şanslıysan yakalarsın mı diyor. Kaynak sanki bak önünde böyle güzel kapılar belirebilir diyor da o kapıların anahtarı nerede onu tam söylemiyor gibi. Anahtar yine sende mi acaba? O kişisel çaba odaklanma meselesi mi?
Çok büyük ihtimalle. Sanırım metin tam olarak onu ima ediyor. Fırsatlar belirecek ama yakalamak sana bağlı. Zaten o kişisel güç konusuna da geleceğiz birazdan. Ama sadece iş, para, proje de değil, ilişkiler alanında da benzer bir pozitif hava var metinde.
Aa, ilişkiler de mi var?
Var var. Diyor ki ilişkiler alanında da taşlar yerine oturuyor. Belki geçmişte haksızlığa uğradığını düşündüğün, değerinin bilinmediği ilişkilerde bir denge kurulabilirmiş. Seni gerçekten anlayan, destekleyen insanlarla bağlar güçleniyor veya böyle yeni insanlar hayatına giriyor olabilir.
Hmm.
Yani o toksik dediğimiz enerjini sömüren ilişkiler ya dönüşüyor ya da yerini daha sağlıklı olanlara bırakıyor gibi bir durum.
Bu da ilginçmiş ve metnin başındaki o adalet ve denge temasına çok uyuyor aslında. Peki bu taşların yerine oturması tam olarak ne demek? Yani mevcut ilişkiler mi değişiyor? Mesela partnerinle, arkadaşlarınla aran düzeliyor, eski kırgınlıklar onarılıyor gibi mi?
Belki
Yoksa daha çok sana uymayanlar hayatından çıkıyor da yerine daha iyi gelenler mi giriyor? Ya da ikisi birden mi? Metin bunun için aktif bir şey yapmanı mı öneriyor? Hani sınır çiz, beklentini söyle gibi. Yoksa bu kendiliğinden mi olacak?
orası biraz muğlak kalmış sanki.
Aslında sana sormak istiyorum. Kendi hayatında, ilişkilerinde, kariyerinde bu metinde anlatılanlara benzer bir rüzgar hissediyor musun? Bir şeylerin değişmeye başladığına dair bir his var mı içinde? Ya da geçmişte böyle bir devranın döndüğü an oldu mu?
Deneyimlerini, düşüncelerini yorumlarda bizimle paylaşırsan çok seviniriz. Senin bakış açın bu soyut şeyleri daha anlaşılır kılabilir.
Evet, gerçekten merak ediyoruz yorumlarınızı. Ve şimdi geldik bence metnin en can alıcı, en motive edici mesajına. Kaynak diyor ki, tamam kritik günler, fırsatlar falan eyvallah ama sakın ha arkanıza yaslanıp beklemeyin.
Ah, işte bu.
Asıl olay şu, bu dönemde senin kendi şansını yaratma, yani hayatının direksiyonuna tam olarak geçme gücün zirvedeymiş. Pasif bir alıcı değil, aktif bir yaratıcı olma zamanı. Bak, altını çizdiği ifade tam olarak şu. Unutmayın, bu kritik günler, sizin kendi kaderinizi şekillendirme, kendi şansınızı yaratma gücünüzün en yüksek olduğu zamanlar. Bu, sorumluluğu hop diye tekrar sana veriyor.
İşte bu, o anahtar kimde sorusunun cevabı gibi geldi bana da. Eğer metin kişinin kendi şansını yaratma gücünü bu kadar vurguluyorsa, o zaman başta saydığımız tüm o iyi şeyler, kariyer, hukuk, projeler, ilişkilerdeki denge, bunların gerçekleşmesinin ana motoru sensin demek oluyor.
Aynen öyle.
Yani dışsal etkiler, belki astrolojik konumlar falan bir zemin hazırlıyor, rüzgarı arkana veriyor olabilir ama yelkeni açıp dümeni tutmak sana kalıyor. Öyle pasifçe hadi bakalım devran dönsün diye beklemek yok. Aktif olarak o dönüşü hızlandır, yönlendir diyor sanki. Bu beklentiyi yönetmek için de önemli bir nokta bence.
Kesinlikle. Ve metnin son tavsiyesi de tam olarak bunu destekliyor. Enerjinizi doğru yere odaklayın ve hayatınızın akışının nasıl da güzelleştiğine şahit olun diyor.
Peki doğru yer neresi?
Bence şu demek, enerjini ona buna dağıtmak yerine senin için gerçekten ne önemliyse onu belirle ve gücünü oraya ver. Belki o büyük proje, belki kariyerindeki o önemli adım, belki düzeltmek istediğin bir ilişki. Odaklanma ve bilinçli çaba bu dönemin meyvelerini toplamanın anahtarı gibi sunuluyor.
Peki bu enerjiyi doğru yere odaklamak konusunda metin biraz daha ipucu veriyor mu? Yani doğru yer neresi tam olarak? Önceliği neye vermelisin? Kariyer mi, ilişkiler mi, projeler mi? Hangisine yoğunlaşmak daha iyi olur diyor mu?
Yok, onu söylemiyor.
Yoksa bu doğru yer daha çok senin kendi içsel değerlerinle, hedeflerinle uyumlu olan yer mi demek? Belki de sadece dışsal hedefler değil, içsel bir odaklanma da kastediliyor. Mesela korkulara değil de umuda odaklanmak gibi. Metinin burayı biraz daha açması iyi olurdu sanki çünkü doğru yer çok kişisel bir şey.
Haklısın. Doğru yerin tanımı kişiye göre değişir. Metin orayı biraz sana bırakmış olabilir. Belki de özellikle yapmıştır hani sen bul o doğru yeri der gibi. O zaman bir toparlayalım mı?
Toparlayalım.
Elimizdeki bu analize göre yay ve yükselen yaylar için potansiyel olarak önemli bir dönem başlıyor. Geçmiş mücadelelerden sonra bir tür adalet hissi, bir rahatlama ve ilerleme umudu var.
Kariyer, hukuk, projeler, ilişkiler gibi alanlarda iyi şeyler olma ihtimali yüksek. Ama, ama bu sihirli değnek değil.
Ama
Metin diyor ki, bu potansiyeli gerçeğe dönüştürmek için senin kendi gücünü kullanman, ders alman, aktif olman ve en önemlisi enerjini doğru odaklaman lazım.
Ve tüm bu analizin sonunda akılda kalan o temel soruya dönüyoruz yine. Metinde bahsedilen bu dönen devran, bu kritik günler gerçekten tamamen dışsal bir şey mi? Hani astrolojik döngüler falan mı? Yoksa aslında zorlu bir süreçten sonra senin kendi içinde ulaştığın yeni bir bilinç hali mi? Artan bir güç, olaylara farklı bakma yeteneği mi? Yani içsel bir dönüşüm mü?
Güzel soru.
Belki de cevap ikisi birden. Belki dışsal fırsat rüzgarlarıyla senin o rüzgarı yakalayacak içsel hazırlığının ve kararlılığının kesiştiği yerde oluyor o büyük değişim. Bu üzerine kafa yorulacak bir dinamik gerçekten.
Gerçekten öyle. Düşündürücü bir nokta. Umarız bu detaylı analiz elindeki metni farklı açılardan görmene yardımcı olmuştur, sana ilham vermiştir, belki birkaç yeni soru işareti de eklemiştir kafana. Kendi yolculuğunda bu bilgileri nasıl değerlendireceğin tamamen sana kalmış.
Evet.
Yay burcunun o meşhur enerjisi ve iyimserliğiyle diyelim o zaman. Attığın her ok tam hedefe gitsin. Bu derinlemesine yolculukta bize eşlik ettiğin için çok teşekkürler.
Bir sonraki analizimizde görüşmek üzere. Eğer bu tür sohbetleri, analizleri seviyorsan kanala abone olmayı unutma ki yeni içerikler geldiğinde